Hayırlı uğurlu olsun. Çiçek takdim edelim abi.
Ramazan! Merhaba arkadaşlar.
Müdür Yardımcısı İbrahim Hakkı Yücel, hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Şube Müdürü Oğuz Birkoç, hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Koruma Şube Müdürü Süleyman Tuğrul, hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Personel Şube Müdürü Şükrü Coşkun, hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Asayiş Şube Müdürü Muhammed Ergin, arz ederim Sayın Müdürüm.
Komiser Yunus Emre Koçan, arz ederim Sayın Müdürüm.
Yunus Emre Polis Merkezi Amiri Suat Karabacak, arz ederim Sayın Müdürüm.
Kazım Karabekir İlçe
Zor olacak. Yani abimiz tecrübesiyle bize her zaman örnek olan bir abimiz. Ondan sonra burada görev yapmak biraz zor olacak ama elimizden geleni yapacağız inşallah.
Şehirle ilgili herhangi bir bilgi aldınız mı Sayın Müdürüm? Herhangi bir araştırma?
Tabii gelmeden önce bir şehrimizle ilgili işte suç oranlarıyla, şehrin genel yapısıyla ilgili bir araştırma yaptık kendi çapımızda. İnşallah hayırlısı olur.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.